Bugün sizinle birlikte Beşiktaş Antalya Spor maçını burada sizinle birlikte oynuyoruz ve test ediyoruz. Ve maçı başlattık. El Musrati, Alexander Chamberlain, Alexander, pardon, Rashica, Rashica, ver pasını Immobile, Immobile, Gedson, Chamberlain dışarı. Dakikalar üçü gösteriyor. Devam ediyoruz. Şeye girdik bu yanlışlıkla, pardon. Başlattı. Rashica başka. Svensson aldı gidiyor. Rashica. Immobile bıraktı. Oradan geçseydi Gedson bıraktı. Gedson. Chamberlain offside. Maalesef ki offside. Devam ediyoruz. Kaleci şimdi ileri doğru oynamayı tercih etti. Sonra El Musrati, Silva, Rafa Silva, Immobile ve gol! Gol, gol, gol! Immobile. Şimdi devam ediyoruz. Silva, Rafa Silva koşuda. El Musrati girdi. Yok, yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Pardon. Pardon, çok pardon. Başlattı kaleci tekrardan. Immobile atakta, öbür oyuncular atakta. Rafa Silva alamadı. Nasıl alamıyorsun Silva? Masuaku'dan sert bir müdahale. İleri. Hayır ya. Kaymayan bu da. Kırmızı mırmızı yeriz. Hayır lan. Adamlar nasıl böyle iyi paslaşıyor? Rasik. Bu var arkadaşlar benim ilk on birim. Yani benim şu anda kendim yaptığım ilk on birim. Kendime göre yaptım ilk on biri. El Musrati bir kapı şimdi. Immobile. Gedson. Hadi. Rafa Silva gelişine hafif vurdum. Hadi. Gedson.
Rashica. Nurlan ne oldu? Chamberlain girdi oraya. Al o topu. Al o topu ama. Al o topu al ama. Geç şu ev. Oraya nereye atıyor? Çok bastım bu sefer de ya. Rakip. Aldım. Şuradan. El Musrati. Chamberlain pas ya. Kötü Chamberlain pas olarak yani. Buradan. Şöyle yetişemedim ya. Şöyle gol atmayı çok istiyorum ha. Böyle ileri dikip adamın böyle. Immobile. Kevin. Hadi. Of. Denge tutamıyorum. Ve ilk yarının sonucu bir sıfır. Oyun planı diyelim. O Immobile olmuş. Immobile yerine. Ha, Zankeles değil mi? Silva. Dur, burada. Bir tık şöyle falan. Yok. On. Muleka'yı koyduk. Bir de Zankeles'i koyduk. Onu da deneyelim bakalım. Şimdi. Onu da deneyeceğiz bu arada Zankeles'i de. Bence bu sene arkadaşlar Beşiktaş transferleri çok iyi yaptı. Size göre yani Beşiktaş çok güzel transferler yaptı bana göre. Size göre. O ama voleye kalkacak diye bu kadar vurdum ya. O şöyle voleye kalkar diye. Kevin. Can Keleş, Can. Can Keleş. Yapacağım.
Svensson girdi araya. Rasis, Rasika. Rasika. Ara pas verseydim keşke burada. Gedson.
The attendance seventy-two thousand.
Eee lan? Nasıl atamıyorsun Can Keleş? Oğlum onu nasıl atamadı? Nasıl atamadın ya? Rasika. Aman. Müleyka'ya müthiş pas. Aman kaleciye. Masuaku. Can Keleş. Chamberlain. Buraya. Ya Chamberlain yeter. Çok vurmadım lan. Oğlum at ya. Of. Keleş şimdi. Hadi Can Keleş Can. La oğlum canını şuraya çok kötü. Bu ne? yetmiş ikilik ama yani bilmiyorum. O sonunda gol. Can Keleş iki sıfır yapıyor durumu. yetmiş altıncı dakika. Beşiktaş iki sıfır önde. Bu şekilde böyle güzel bir gol Can Keleş'ten.
The goal scorer for Besiktas seventy-seven minutes is number seventy-seven.
yetmiş yedinci dakika.
Taking place.
Masuaku.
Rasika. Ya yanlış pas ama. Bunları yapma artık. Zan. Ah be. Şimdi Andric. Zankeles. Zankeles. Zan. Gedson ve gol! Gedson Fernandes gol gol gol. doksan artı birde atıyor golünü. Gedson Fernandes. Şimdi oradan Zankeles aldı. Zan'dan bir şut. Girince oradan uzaktan çok güzel bir gol. Gedson Fernandes. Çok da güzel gol atmadım yani. Çok da abartmayalım. Chamberlain hadi. Rasis. Ve maç bitti. üç sıfır Beşiktaş Antalyaspor'u mağlup ediyor. Zankeles maçın oyuncusu seçilmiş. İstatistiklerde bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ve bu arada arkadaşlar Eren yirmi kanalında abone olmayı unutmayın. O da böyle çok güzel e, videolar çekiyor. Hatta benimkinden iyi kaliteli böyle videolar çekiyor. Onu da lütfen abone olun, like atın.